Da yiyeceksin, kavun da yiyeceksin, merak etme.
Yes. Darwin Nunez sarı yani.
Boğazımı sıkıyorum.
Sen yemedin diye bilmiyorum.
Yok. Olur mu? Kavun tadı yok hadi ben sana. Ben onu yesem doymam.
Zaten doymak için değil ki herhalde.
Yarrağımı ya.
Yani.
Doymak için kabuğunu ye.
Aga başka
Tok tutar. Ne?
Biz başka kavun yiyoruz oğlum.
Sen şey yapma. Rahatta kal. Kavun oğlum, kavun anlasana.
Ama buraya gel.
Ya şimdi belki şey almadı usta.
Oğlum bu su geliyor amına koyayım.
O almış kanadı dur.
Kavun oğlum.
10 lira tanesi. Ha, biz başka birini diyor.
Tenisi 10 lira mı? Yok biz taktik takılıyoruz ama tenisi 10 lira gelmiyor.
Dayı ilk Mbappe oynatacağına Darwin Núñez oynat. İkinci yarı Mbappe'yi sol
100 TL yiyoruz.
Tenisi 10 lira bizim oldu ya.
santrafor yapalım.
Sen
Bakalım.
sikmiyorum. Tamam. Sen
Diğer santraforumuzu da Haaland mı olacak sanki?
Zaten sen benim oğlum değil mi?
Darwin Núñez, Messi yerlerini değiştir sadece.
Benim
Onu ne yapacağım?
Ha?
Messi sonra da 70 dakika oynasın Messi ya.
Messi yok. Messi almamış.
Sen baksın
Ha,
Nasıl almamış?
kafayı
Tamam kadrodaydı az önce adam.
almış almış. Tamam böyle başlayalım.
İnandırıcı
Sen küçük kafamı göster.
Yani bu dışarıda çok ortadan kanata vermem lazım.
Kendi göster. Ben zaten
Başka türlü açılamam.
Hayır.
göster.
Ulaşılmaya hoca. Boğulursun.
Fotoğraflar bende var. Kendi arasında yok bende var.
Ne yapıyorsun sen çocuğun küçük fotoğrafı?
Bu yüzden zaten son bilen sen Eray bunu sen atam diye geliyorlar.
<laughs>
Şakacı
Hayır hayır.
Sübyancı mı lan sen?
Hayır hayır. Ama da fotoğrafı alıyor. Türk fiyatı mı?
Görmen la ne? Dada sübyancı amına koyayım.
<laughs>
Dadadan kaçın.
Kim bu?
Ben.
Sen mi? Oğlum yaş aşağı.
Ona ben sen bu kadar küçük müydün ya?
Evet ya.
Ben seni küçük genç hayal edemiyorum niyeyse.
Çok sulamamışsın.
Ha bak dakika bir gol bir olur.
Vur ya.
Dakika bir gol bir olur.
Tam sevineceği
Şşş, Ramazan çok ses yapma oğlum. Sert vs dönüyor burada.
Cristiano.
Cristiano bana ne?
Vur ulan. Ah ulan ah.
Bana ne? Attı mı? Atma.
10 saat çıkmış.
Oğlum şunu ileri ileri çekmeyin ya. Olsa da oldu.
<laughs>
Allah Allah. Ve kalecilere bak.
Oyun oynayamaz değil mi?
Abi ben 480 fren çakmayı öğrendim.
Ne?
Ben 480 fren çakmayı öğrendim.
Ne olacak oğlum? Farklı mı zannettin sen onu?
Farklı tabi abi. Biri duru balta, biri yağlı balta.
Yani bizimkiler bu yağlı.
Siz ne yapıyordunuz? Promosyon yok mu sizde amına koyayım?
Tumosan var. Bir tek Tumosan'a bakacağımız anlamına gelmiyor. Bizim usta bir sürü servis var.
İşte.
Türk fiyat varmış. 54 gelişti.
Yok oğlum, çıkartamadım aradan.
Bilmem. Türk fiyat varmış. Türk fiyat başa Tumosan.
Attım. Aman be.
Kendini bozma Yaşar. Kendini bozma.
Bazı
Kendini bozma. Kendini bozma.
Kendini bozma tamam. Zor açtı yalnız ha. Ne biçim orta atıyor gitti.
Ya. Başak var. Tumosan var.
Koç da vurabiliyor kafayı.
Türk fiyat. Ama bir şey değil. Sayı ya.
Ne var?
Leyland yok.
Ben eskiden sadece
Biz Leylandlara bakın.
Hoppa çok kötü oldu. Sıkıntı yok.
3 tane marka var sanıyorum sınıfta. Kim olsa ne onlar? Massey.
Sıkıntı yok. Cristiano Ronaldo.
Ben bile Tumosan'ı oraya gelince görmüyorum.
Amına koyan senin yapacağın pası.
Yaşar bak ilk gol atan her zaman kazanıyor. <laughs> Yapma.
Aç orta.
Açtım bir daha.
Yani orada vuramaz. Sen
At.
Nunez'e doğru atman lazım.
Haydi be. Ya şut atsan. Yok gol pas atsan. <laughs>
Aa. Bir daha.
İnternet öldü.
Mbappe ile içerideyim.
Oğlum koluma koluma soluma kardeşim.
Hadi gülüm Mbappe.
Ondan
Over. Evet boşta topa.
kendini bozma Yaşar.
Bu verecekler Hasan.
Kendini boz.
Bismillah, bismillah.
Bismillah, bismillah. Adam bunlar biliyor musun ya? Şey böyle ekmeği alıyor hop hop yiyor.
Tanzik. Tanzik.
Bismillah.
Yaşar ama bak sıçtım suvarını yani.
Abi her gün olmayacak bu totem de yani.
Modric.
Sikerim seni totem.
Ah ulan abicim Modric'e çarptı.
Peki yaptım. Yani orada yaptım da.
Bismillah.
Aşağı gel sen Bismillah da kurtarmaz. Başka hiçbir şey kurtarmaz.
Nasıl geçemiyoruz onu ya? Ulan.
Ne oldu?
Oğlum ne yapıyorsun? Lan mal mısın Yaşar
İyi hadi.
Abi aga ben burada kaldım sonra ile hemen hızlı
ya?
İyi hadi.
attı.
Adam telefon benimkinden daha kaliteli, benim telefon kasmıyor.
Sıçtı. Vur telefonu yere.
Gel sen bana bak oğlum sen bana.
Geri zekalı ya. Daha da bencillik yapacaksan oynamam.
Aga ben satmıyorum aga.
Yok satacaksan oynamam.
Fuck satıyor var bu arada.
Bir sola doğru. Sola doğru.
Harbi aga ya. Debin de yaptı. Bir yaparsın neyse.
Aman Hasan bunlar vurdurmayalım. Aaa <laughs> Modric önüne kaçtı amına koyayım.
Pas atar.
Yetişemedim aga.
Attım sona.
Hemen seri.
Şu amına koyayım topu ayağına gelmeden pas at ya.
Aa bir geçse. Hadi Hasan.
Yedik gene, yedik gene yedik ya.
Ya çok bekledim ya.
Vurmadı vurmadı, vurdum ben şuta.
Ben pas atacağım zannettim sana, ara pas. Sola doğru.
Ben bastım şuta, vurmadı amına koydum iti. Ulan.
Ya gol olması lazım çünkü her seferinde topu alırken
Nasıl foul ya?
Ben bak en son atmadan önce vurdum ben orada açıkta, basmadı şuta.
çarpıyorlar. Ben dedim pas mı atacak acaba? Bir pas mı atacak falan dedim.
Basmadı şuta it. Bakalım Messi nerede? Messi almadın mı sen?
Burada sağ ayaklı vur.
Amına koydum.
Büyük bir bilgi.
As be. Amına koyacaksın ya.
Hı? İstediğim oldu da.
Ona çarptım.
Hayır sakatlık bir şeyler yaptı adam.
Çaktırmadan ben arkada balık yapıyorum.
Amına koydun ya.
Hadi Hasan çıkamadı la. Sıkıntı yok.
Ya ama yoksa gol atacaklar.
Kaleci gelecek bakalım gene.
Aa, onu yanlış yere çektik.
Nasıl pas geçmiyor ya?
Evet, Tonali amına koyayım.
Ulan bak şu an senin oynattığın karakteri görselim.
Yapma bunu Martinus ya, internet gitti.
Ananı sikeyim senin ya.
Hadi. Kaleciye dönüyorum hala ıhılıyor böyle amına koydum onu.
Hiç basıyorum diye mi?
Ben geç basıyorum diye basıyorum ben.
Ananı sikeyim ya.
İnternet amına koyarım senin böcek gibi de.
Bak gene kaydı.
Aha. Ah.
Aldım aldım.
Aman ikide bir bak her top aldığında böyle foul oluyor.
Uzaklaştır.
Gördüm bir şey. Ay. Aa tutsana ben Darwin Núñez be.
Orta benlik.
Tamam yanlış yere döndük.
Ananı sikeyim.
Hadi Modric be ya. Atıver işte şunu.
Ya ananı sikeceğim ama ya. Bak. Bak ya, bak ya, bak.
Atamadım ki. Çok sağdan gitti.
2 added minutes has been indicated.
Bana Havertz açma şunu ayağından be gülüm be.
Gör. Gole bak.
Oğlum istediğin zaman defansa geçme abi.
Bak birden yeneceğiz. Ben yeneceğiz be puanı. Neyse.
So that was the first half. We believe the boys can turn it around. Of course they will.
Başta güzel başladık da sonradan sıçıyoruz şu an. Pozisyondan sıçıyoruz yani.
Bir de çok
Substitution on the field, number 19, Stoichkov. Coming on the field is number 18, Del
Ulan ulan.
Allah belanı versin senin.
Piero.
At gör Delpi.
Eyvah.
gördüm ama.
Ey hadi.
Del Piero.
Bir sen kaldın geriye.
Bak.
Ya çok ileri atladım.
Ne olur. Yapma.
Hasan Dolar hızlı.
Ben haberim beni adam beni adam.
Hadi Hasan Nunes.
Önünde adam var.
Açtım az. Offside.
Offside ya. Gole bak ya.
Arkaya açtım da adam arkaya açtım da buraya kapandı Mamera'yı. Basmaya gitti. Sikim ya. Ben Ronaldo var zannettim.
Mbappe takımı yani. Kazanması daha şey.
Mbappe.
Ne koyayım?
Hadi aynen öyle. Dön geri. Hayır ya. Allah çarptı plas atacak.
2 saniye daha verseydi.
Geç değişti. Yapmış.
Acele yok. Acele yok.
Acele yok.
Koy Messi, Messi, Messi. Koy bir şey yine. Aziz Allah. Son koy. Varsa.
Gaziler.
Hakan Çalhanoğlu. 10 numara her yerde.
Süper. Ben de.
10 numara her yerde. Oğlum herifler kara düzen gidiyor ha sen adam sokuyor kim nerede oynarsa. Adam kara düzen gidiyor haberin olsun yani. O kadar taktikle yenilirsek ha tamam darmadağın bu saatten sonra.
Substitution on the field. Number 14, Phil Foden. Number 21, Cristiano
Tam oldum ya.
Ya
Ronaldo.
Gördün mü?
Number 15, Bernardo Silva.
ben ananı sikeyim ya.
Eray ezan okunuyor.
Allah çarpsın.
Number 18, Del Piero.
Ezan okunuyor Eray.
Coming on the field, number 17, Griezmann.
Lan Messi hiç kutlamadın ha hiç be.
Number 10, Denis Law.
İnsan geliyor lan.
Number 20, Erling Haaland.
Oğlum orada da yapmazsın ya. Hadi önün boş olsa vurmuyorsa.
Number 7, Bukayo Saka. Substitution. The attendance for this match was 72,306.
Bu Hasan abi kartları niye böyle yapıyor?
Babasını.
Lan şarap. Yakma demedim oğlum ben sana sigara. Ama sigara yakın yarısı boşa gidiyor zaten.
Al oğlum.
Anam çok kastı lan.
Az siktir be. Açamaz ki zaten.
Güzel.
Denedim.
Ya değiş be, değiş be galiba. Allah kim belanı versin be.
Hmm.
Yok mu? Yanlış mı? Avantajla bıraktı.
Bozar reis.
Yani biz direkt
Messi boyu kısa geldi.
Ben azıcık daha ileri.
Hadi be Messi be. Vur artık şu kafaya. Bir daha Messi'ye. Gördüm. Ah.
Hayır.
Vur lan. Aa. Bir daha. Ben adamın üstüne gittim.
İyi ki de beklemişiz ha.
Gör sakın.
Hakan Çalhanoğlu. Gel.
Koşuyorduk tam. Deniz.
Koşturacak. Aha, koşturmadı. Aşağıya bir dönebilirse çok güzel oldu. Biraz zor gibi. Güzel. Messi. Ah. Darmaduman oldu Messi bak.
Hayır ya. Ben seni ileride sanıyorum.
Aa, kötü oldu.
Kaldı.
Burada ben varım da.
At yere at topu at.
Gitmedi.
Vur.
Abo. Lan kaleci nerede? Kaleci. La kaleci.
O ne altında?
Kaleci böyle tecik tecik gidiyor topa. <laughs> Bakın nasıl. Bak ama 2-2 oldum bak büyük sıkıntı.
Aha.
Amına koyayım.
Nasıl geçiyor ya?
Vur.
Nasıl geçiyor? Kapatıyorum o kadar.
Dedim önümde
Ulan Carlos Puyol. O kadar kapatıyorum ya.
önümde de abi anasını ne yapayım.
Çok iyi. Attım onu.
Hayır. Ya vur be. Ya vur anasını.
Çek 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 çek.
Koştun aldı.
Ananı
Ya bu adam amına koyayım.
Gole bak be.
Offside'ın kalecinin önüne düşüyor. Gene de gol yiyor ya.
Hakan Çalhanoğlu ya. <laughs> 2-0'dan 3 yaptı adama.
Ya amına koyayım. Görüyorum Cihan abi. Kalecinin önüne top, adamın önüne top düşüyor ya.
Hasan full şey yaptık. Defans 3 kişi zaten. İsteyeceğiz, haberin olsun bak. Ulan kaleciye bak. Hadi.
Ananı nasıl?
Hadi. Ah.
At sağa sağa sağa.
Abi görmedim.
Eyvah.
Ahmet'e bak.
Added minutes has been indicated.
Bir alır.
Açmayaydın. Açmayaydın.
Helal be.
Kayacaktım ben onun arkadan. Ananı.
Hiç almıyor ki amına koyayım. Sıra korna alıyor almıyor ya.
Ça dedi başına vallahi bak. Hasan bak biz atak yaptık çok gol yiyeceğiz Hasan. Amına koydum onu.
Geçmiyor ki arkadaş, bir top geçmiyor amına koyayım. Anlamadım gitti bir türlü. Hüseyin öyle geliyor.
Ulan oğlum buraya doğru koşturdum neyse. Değişmiyor bak hala pas gösteriyorum amına koyacağım şimdi bak. Hadi.
Oğlum çizgide kaldı.
Çok güzel gördüm. Dön Foden'a dön. Foden'a dön.
Amına anan amına senin oyuncu gibi. Bitti.
Ona koydum onun be.
Adam başla.
Güzel dur bakalım. Bu maçı da verdi ya tamam abi. Biz kâr et bak. Abi amına koyayım valla bir.
Ya alsa bir amına koydum Roberto Firmino'sun, Joao
Sana iyi günler olsun ben.
They came, they saw, and they were sent packing.
Pedro'sun.
Şşş.
Thank you everyone for your support today. You were more than just our 12th
Kaybettim.
Yok.
man.
<laughs> Kesiyor. Çarptı.
Amına koydum.
Aga zorbalığa girmez hem bu?
Girmez mi lan? Bunu gördün mü girmez. Döv amına koydum, döv. Döv onu. Bir ağzına ağzına vurun. Bunu amına koydum ya.
<laughs> Ne oldu ne yaptı?
Hadi hadi hadi.
<laughs> Çabuk buraya gel aman hocam.
Kan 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 dedim korktun ana. <laughs> Gördün mü sarılı diyor.